Merhaba arkadaşlar, ben Vezir Abi. Bugün yine internette kuvvetli oyunculara karşı oynamaya devam ediyoruz. Sicilya savunmasıyla başlayalım. Şöyle piyonumuzu tek sürelim. Rakip bu piyonu sürdüğünde almalıyız arkadaşlar. Almadan bırakırsak piyonu daha da ilerleterek bizim için sıkıntılı konumlar oluşabilir. Hemen şöyle kenardaki piyonumuzu da sürelim. Ve buradan kenar atağıyla filimizi, beyaz filimizi hemen oyuna sokmak için şöyle B beş sürüşü yaptık. Bu videolarda notasyon diliyle de konuşmak istiyorum. Daha iyi anlamanız için. Şöyle piyonumuzu sürelim. Filimizi çaprazdan atımızı çıkalım. Şöyle filimizi çaprazdan geliştirelim. Evet, iki sürdü piyonunu. Bu, bu varyantı daha önce çok fazla oynamadım. Atımızı şöyle içeriden çıkıp da E beş sürmesini engelleyelim. Biz atımızı çıktığımız zaman piyonuyla bizi rahatsız etmesin arkadaşlar. Şöyle şah kanadındaki atı çıktığım zaman piyonu sürerek atımı oradan kovalamasını istemiyorum. O yüzden E beş karesine piyon, at ve vezirle desteklemiş oldum. Rakip piyonunu sürmesin diye. Bu da vezirini oynadı. Bu sefer rakibimizin reytingi biraz bizden biraz daha fazla. Biraz yüksek. Dikkatli oynamalıyız. Sadece dikkatli oynamak gerekiyor. Filimizi de çıkalım. Reytinglere çok takılmamak gerekiyor. Ben normalde internette oynarken neredeyse hiç bakmam rakibin reytingine. Aklıma gelmez. Böyle oynadığınız zaman daha rahat oynarsınız arkadaşlar. Evet, rakip de taşlarını geliştirdi. Vezirini şah kanadına aktardı. Ve şimdi oyun ortasına geçiş yapabiliriz. Nasıl devam etmem gerekiyor? Piyonunu süremiyor şu anda. Beyazlar burada piyon sürmeye çalışıyor uygun bir pozisyonda. F veya E piyonlarını. Bu videoları kendini biraz daha geliştirmiş arkadaşlar için çekiyorum. Biz de hemen E'deki piyona baskı yapalım. İki atımız ve filimizle oradaki piyona baskı yaptık. Hemen şöyle atımıza oturalım. Taşları değişelim. İşler daha da kolaylaşsın. Hemen eşitlemiş olacağız. Taşları değiştirirsek konumu. Çünkü veziri istiyorum. Atını bırakamaz. Taşlarının parçalamasına izin vermeyecektir. Bu atı atla da alabiliriz. Fille de. Burada atla alalım. Vezir de isteyelim. Filimiz de kuvvetli. Yani taşlar değişilirse bizim için çok kötü olmaz. Çünkü fil çiftiyle kalacağız. Evet, filimizi de alabiliriz. Bu tip konumlarda atı desteklemesi gerekiyor. Hemen bir C üç. Evet, aynı düşündüğümüz gibi yaptı. Hemen atın arkasına piyonu sürdü. Atın konumu zaten güzel. Belki F beş sürmeye çalışacaktır. Şimdiden bir G altı süreyim. Beyaz filimin de desteğiyle onun sürüşlerini engelleyebilirim. Merkeze beyaz fili olmadığı için benim beyaz filim çok kuvvetli. Bunu doğru kullanmam gerekiyor. Doğru oynarsam kaybetme şansımı neredeyse sıfırlayacağım.
Siyahlarla oynuyorsanız özellikle arkadaşlar ilk önce oyunu eşitlemeye çalışırsınız. Sonra üstün konuma geçmeye çalışırsınız. Ben de eşitledim. Eşit, eşitledikten sonra yavaş yavaş ufak avantajlar yakalamaya çalışabilirim. Şöyle gelelim kalemizi. Belki vezir kanadında ikiye üç piyonları azınlık saldırısıyla piyonları parçalayabiliriz. Çünkü fil çiftiniz varken konumları açmalıyız. Açık konumlar her zaman fil çifti olan tarafın işine gelir. Piyonunu sürmeyi başardı. Hmm. Şimdi burada düşünmem gereken atıyla alacak ve atı çok iyi bir konuma geliyor. Onu almak zorunda kalacağım büyük ihtimalle. Şimdi beyaz fille alıp devam etmek zorunda kalacağım. Şunu da almamız lazım. Kalesiyle alamıyor arkadaşlar. Kalesiyle alırsa şişiyor. Filimizi geliyoruz. Veziriyle alırsa da yine fille veziri istiyorum. Ve onun da karşılıklı atakları var. O da çünkü benim de siyah karelerde zayıflığım var. Şahın önündeki kareler boş ve oradan ciddi ataklar geliştirebilir. Şimdi kaleyi de istiyorum şu anda. Veziri istiyorum. Vezir ile büyük ihtimalle evet oraya gelecektir. Çünkü mat isteyecek arkadaşlar. Kaleyi alırsak mat oluyoruz. Kaleyi alırsak mat, matı tutamıyoruz. Kaleyi alamıyoruz. Kale alınmaz. Ama şuradaki piyonu şimdi alarak şahlayabilirim. Kalemle fili açmaza da alabilirim. Ama ilk önce ilk önce şu piyonu alalım. Rakip şahı kenara itelim. Şimdi kalemimizde fili açmazı alabiliriz. Artık filini kaldıramıyor çünkü mat oluyor. Şimdi de kaleyi istiyoruz. O kaleyi almak ne kadar olur bilmiyorum ama şimdi rakibin burada iyi düşünmesi gerekiyor. Şimdi kalesini istiyorum. Evet, kaleyi kaçtı. Şimdi bizim filimiz sıkıntıda. Yani filmi nereye koysam diye bir türlü karar veremedim. Fil orada vezire bağlı. Vezir orada bırak, bırakmamak zorunda. Kaleyle veziri isteyebilirim. Bir tur isteyelim. Biraz da zaman kazanmak istiyorum. üç artı iki. Zaman sıkışmasına girdiğimiz zaman iki saniye eklese bile gerçekten insan çok hata yapabiliyor.
Rakip de veziriyle benim filimi isteyebilir. Gerçekten benim de zayıflıklarım var. Onun da zayıflıkları var. Karşılıklı şanslar var şu anda oyun. Çok keyifli bir şekilde devam ediyor. Evet, veziriyle filmi istedi. Filmi kaldırmam gerekecek artık oradan ama nereye koysam ona karar vermem gerekiyor. Filimizi şöyle koy koyamıyoruz. Şöyle gelmek zorundayız galiba. Bir türlü karar veremem. Şöyle koyalım. Çok da zaman kaybetmemek gerekiyor. Kalesiyle vezirim mat isteyebilir. Yani vezirini aşağıya inmek isteyebilir. Şöyle piyonumu, iki piyondan birini sürmem gerekiyor. Burada şu H piyonunu süreceğim. Daha mantıklı sanki. Veziriyle gelebilir. Ben de kalelerimi çiftlemek istiyorum artık. Çünkü diğer kalem oyuna hiçbir katkısı olmadı neredeyse. O yüzden hemen taşlarımızı aktif konuma getirelim. Şimdi fili çok iyi bir konumda. O fili orada bırakmamam gerekiyor arkadaşlar. Siyah filleri değiştirmem gerekiyor. Çünkü orada bir fil sonumu getirebilir gerçekten oyunun. Gayet iyi durdu. İki kale bir vezir aynı dikeyde. Şimdi bu piyonu istiyor. Ben tabii ki taşlarımı da tutacağım. O taşları tutacak gücüm var. O da iki kale bir vezirle piyonuma saldırdı. Ben kalemle, vezirimle koruyabiliyorum. Vezirim kalem ve şahımla koruyorum. Diğer kalem boşta. Şu anda o kalemle bir şeyler isteyebilirim. Mesela şuradaki piyonları isteyebilirim. Şu anda aşağıya şu anda bir şey yapamıyor. Taşları istese de. Şöyle değişim de isteyebilirim. Yalnız çok az zamanımız kaldı. Biraz hızlı oynamam gerekiyor. Şuradaki piyonları tırtıklamaya başlayalım. Vezirle şah çekti. Şahımızı kaçalım. Piyon aldı o da. Nasıl oynasak? Şöyle gelip tekrar evet kaçacağım şahımı. Çok heyecanlı gerçekten de arkadaşlar. Evet, veziri, hemen veziri isteyelim. Bunlar zaman kazanma hamleleri. Vezirine geldi. Şöyle gelelim. Şah çekeceğim birazdan. Vezirle şah çekti. Bir şah çekelim şuradan. Kaleyi de alalım. Vezirleri değişelim. Evet. Şimdi çok avantajlıyım. Hemen piyonla piyonları toplayabilirim. İki piyonu birden istedim. Çatal attım. Şahı da alalım. Şah çekelim ve kalemizi kaçalım. Artık burayı kazanmak çok kolay. Tek yapmam gereken kaleyi piyonun arkasına koyup kendi piyonlarımı sürmek.
Kaleyle şahımla koruyabilirim. üç piyonu durdurma şansı yok arkadaşlar rakibin. Uzak geçeri olsa da benim üç tane geçer piyonum var ve şahım da aynı kanatta. Şöyle bir şah çekelim. Rakibin şahını kenara doğru ittirelim. Şöyle kalemizi de piyonun arkasına koyalım ve onun kalesini bağlayalım. Gelemesin kalesi artık. Piyonlarımızı sürmeye çalışalım. Evet, şimdi mat istiyoruz ve şahımızı kaçtık. Mata çaresi yok artık. Ve terk ediyor. Gerçekten iyi bir oyuncuyu güzel bir oyunla yenmeyi başardık. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkürler. Kanala abone olup videoları beğenmeyi unutmayalım. Benden istediğiniz bir taktik çalışma varsa mutlaka yorum olarak belirtin. Hoşça kalın, satrançla kalın.